Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. yirmi Ekim Pazar gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Bugün pazar. Açık söylemek gerekirse ben cumartesi yorgunuyum. Yorgunluğumuz tabii ki aşırı derecede maç çalışmaktan, maç paylaşmaktan, hatta biraz da kazanmaktan da yorulduk diyebiliriz. Tabii nerede kazandık? Gruplarımda kazandık. Bunu da son bölümde kısa da olsa değineceğim, çok fazla vaktinizi almadan. Şimdi bugün pazar, mutlaka keyif yapmak isteyeceksiniz, dinlenmek isteyeceksiniz. Beyefendiler iş yorgunluğundan dolayı biraz uzun uyumak isteyecekler, haklısınız da. Bizim yarın da zaten maçlarımız akşamdan itibaren başlıyor. Yine çok güzel maçlar seçtim sizler için. E, menümüzde iki tane Türkiye Süper Ligi'nden maçımız var ve klasik bir takımımız var. Zaten görünce de anlayacaksınız. Ee, iyi olun. Güzel bir pazar günü geçirin. E, dilerim her şey istediğiniz gibi olur. Ee, bugün de çok fazla böyle sözü de uzatmak istemiyorum. Sadece böyle tahminlerin böyle tadını kısaca çıkartıp tek amacım var. Hani sözlerimiz sussun, tahminlerimiz konuşsun gibi. Şimdiden hepinize bol şanslar. Ya aslında ben yorgunluktan birinci kısımda kapakla alakalı yorumu yazmayı unuttum. Şimdi ekranda görüyorsunuz. Var bir hayalimiz demiştim. Aslında bu tamamen <laughs> bu tahminle alakalıydı. Şimdi Beşiktaş'la Konyaspor karşılaşıyorlar. Kolay bir maç değil. Bir Beşiktaş taraftarı olarak söylüyorum. Zor bir maç hakikaten Beşiktaş'ı bekliyor. Çok sürpriz bir skor bile çıkabilir. Buna hazırlıklı olun. Fakat ben maçın gerginliğin yüksek olacağı bir maçta her şeyin mümkün olacağını düşünüyorum. Beşiktaş iç sahasında baskılı oynuyor. Hakem de bundan etkilenebilir. Farklı veya yanıltıcı bir karar verebilir ya da atlıya olabilir. Ben açıkçası bu maçta V A R'ın devreye gireceğini düşünüyorum. Hakem mutlaka V A R'a gidecektir diye bir öngörüm var. Kafamdaki senaryo bu. Gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini maçta da göreceğiz. O yüzden bu maçla alakalı tahminim hakem V A R monitörüne gider. Oranda iki nokta yirmi beş iddaanın özel bahis bölümünde de göreceksinizdir. Herkese şimdiden bol şans.
Yine ligimizde Süper Lig'le devam ediyoruz. Samsunspor'la Fenerbahçe karşılaşıyorlar. Şimdi Fenerbahçe'nin ben rakibine en az iki gol atabilecek güçte olduğunu düşünüyorum. Tahmin olarak hani oran riski de çok iyi karşılıyor. Ama yani şöyle enteresan bir şey de var. Yani maçın iki iki bitme ihtimali de var. Olabilir yani. Neden olmasın? Hani Fenerbahçeli arkadaşlar da bu maçı çantada keklik görmesinler. Samsun son zamanlarda çok ilginç işler de yapmaya başladı. Biliyorsunuz yani Samsun'un son kaç maçı? Son sekiz maçına bakın ya da dokuz maçına sekiz galibiyet çıkarmış adamlar. Yani gerçekten şu maçın çantada keklik olduğunu düşünmek biraz saçma gelebilir. Ama Fenerbahçe'nin eğer bir sıfır öne geçerse, Samsunspor skoru kovalamaya kalkarsa hani iki sıfır gibi bir skorla bitmesi de mümkün. Böyle bir senaryo da var. O yüzden ben nedense Fenerbahçe'nin gollerine yönelmek istedim bu maçta. E, tahminim de bu yönde. E, Fenerbahçe e, en az iki gol atar. Oranda bir nokta seksen, değerlendirenlere hayırlı olsun. Evet, geldik son tahminimize. İspanya'ya gidiyoruz. Ekranda gördüğünüz takımı artık hepiniz ezberlediniz. Eğer o gün Barcelona'nın maçı varsa Forza büyük ihtimal kesin bu maça tahmin verecektir. Hangi tahmini vereceği de çok belli. En başından beri söylüyorum size, yani ben bugünkü bir tahmin değil. Barcelona'nın değil mi ki bu sezon hangi maçını görürsem ben iki buçuk üstü oynayacağım. Zaten bu sezon oynadığı bütün resmi maçlarda bir tane hariç hepsi iki buçuk gol üstü bitti. Israrla da oynamaya devam ediyorum. Ekmek var abi. Yani niye oynamayayım ki? Siz de yani Barcelona'yı görünce iki buçuk gol üstü oynamaya devam edebilirsiniz. Kuponunuzu koyun ya, hiçbir zararı yok. iki buçuk üstü mü arıyorsun? Barcelona varsa o gün koy. O yüzden bu maçla alakalı tahminim de iki buçuk gol üstü, oranda bir nokta otuz beş, değerlendirenlere hayırlı olsun. Zafer sesini duydunuz. Duyunca ne oluyor? Alper Forza güzel bir gün geçirmiş oluyor. Nedenini de anlatacağım. Sağ olun. Her zamanki gibi sonuna kadar dinlediniz. Var olun. Umarım tahminlerimi beğenmişsinizdir. Yine üç tane çok güzel tahmin. Yine farklı bir tahmin elimizin avucumuzun var. Gelirse aa, ses getirir. O Alper Hoca böyle demişti falan. Hakikaten geldi. VAR monitöründen bahsediyorum. Niye olmasın yani, futbol sonuçta bu da bir ihtimal. Oran da güzel. Yani kendinizi çok da zorlamayacak bir e, miktar oynayıp akşamleyin e, keyifli bir şekilde takip edebilirsiniz diye düşünüyorum. Söylediğim gibi arkadaşlar, ben cumartesi ve pazar günlerini çok ciddiye alıyorum. Cumartesi günü V I P grubumda Bir kasa kombinem ve on bir tahminim kazandı. Size ne demiştim cuma ve cumartesi günleri? Dedim ki ben yani burada göreceksin ekranın sonuna her zaman bir kasa kombinimin kazandığını göstereceğim size. Ve dün yine kasa kombinem kazandı. Kasa çarpı üç ve asıl muazzam olan ne biliyor musunuz? Son altı kombinimin hepsi kazanması. Yani son altı gündür ya da son e, e, altı kasa paylaşımın altı kombinesi de kazandı. Muhteşem bir olay. Çok güzel bir seri. Hep size bunu vurguluyordum. Ee, sağ olsun beni dinleyenler var. Dinleyip önemseyenler ve grubuma katılanlar da oldu bugün. Teşekkür ederim. Mutlaka yarın da ben yine e, aramıza katılacak arkadaşları da bekliyorum. Ciddi ya on bir tane tahmin kazanıyor. Mesela örnek e, Galatasaray maçında benim iki tane tahminim oldu. Korner ve kart üstüne. İkisi de geldi. Nokta atışı yani. Bu kadar basit. Şimdi yarın muhtemelen Beşiktaş maçıyla alakalı, Fenerbahçe maçıyla alakalı maç önü tahminlerim olacak. Çok değerli. Onları da değerlendireceğiz grupta ve yine paramıza para katacağız. O yüzden hani beni yeni dinleyenler varsa yani bu e, yani diğer gruplarla kıyaslamak olmaz. Yani ben öyle bir şey rekabet içerisinde değilim. Yani herkesin stili, tarzı falan farklı. Fakat ben bir profesyonelim. Benim farkım bu. yirmi yedi yıldır bu dünyanın içinde olduğum için bu kadar yüksek başarılı yüzdeyle gidiyorum. Hani bir farkımız var. Kimseyle herhangi bir rekabet ya da bir kıyas içerisinde değilim. Herkes kendince en iyisini yapmaya gayret ediyor. Siz de hür iradenizle nerede oynamak isterseniz, kim takip etmek isterseniz onu uyguluyorsunuz. Fakat Alper Forza diye bir seçeneğiniz de var. Bakın YouTube'da değerlendirebiliyorsunuz tahminlerimi. Twitter'dan nadiren de olsa Twitter'dan tahmin paylaşıyorum ama Twitter'ı istatistik veriler olarak çok fazla paylaşım oluyor. Oradan takip edebilirsiniz ama tabii ki bütün tahminlerim profesyonel anlamda grubumda oluyor. Yani böyle alavere dalavere grubu da değil. Bayağı ciddi ciddi sistemli bir gruptur. Ee, gelinize zaten siz de gelince mutlaka göreceksinizdir güzel insanlar. Ee, umarım pazar günü her şey istediğiniz gibi olur. Ben güzel geçeceğine inanıyorum. Ee, ve bugünlük de söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Yani unutmayın yani. Beni unutmayın, olur mu? Unutuyorsunuz ama ya. Ha? Biraz unutuyorsunuz gibi yani. Beğeni falan yapmıyorsunuz yani. Ha? Ne dersiniz? Yapıyor musunuz yoksa? Valla yapan var, yapmayan var. Bazen çok kızıyorum böyle beğenmemenize falan. Bazen de diyorum ki Alper işte onlar da öyle yani. Ne yapacaksın? Sonuçta sen kendin çekiyorsun videoyu. Kimse yani sana silah zoruyla video çektirmiyor. O kadar da tıkıntın olmasın diyorum.
Yani böyle uzun uzun sohbet de etmek istiyorum sizinle ama yani gerçekten böyle bir yorgunluk var. Şimdi videoyu gece çekiyorum, emek veriyorum. Ve çalışmam gereken birkaç maç daha var. Yarın grubum için hazırlıyorum. Kolay değil ya. Vallahi sorumluluk mevkiinde olup tahmin gelse insanlar mutlu oluyor. Tahminim gelmese insanlar üzülüyor. Ben onlardan milyon kat daha fazla üzülüyorum. Vallahi sorumluluk mevkiinde olmak bambaşka bir şey arkadaşlar. Yani gelin biriniz şurada ekranın karşısına geçsin ya da grubun başına geçsin, kendisi yapsın. Hakikaten eliniz ayağınız titrer arkadaşlar. Kolay değil. İnsanlar size güveniyorlar, geliyorlar grubuna, umutları var, hayalleri var, istekleri var, ihtiyaçları var. Vallahi hiç kolay değil. Kimisi çok kızıyor benim tahminim gelmeyince. Kimi çok sinirleniyor. Gelenler bazen çok mutlu oluyorlar, seviniyorlar, sevinçlerini paylaşıyorlar. Tabii bahiste bu her şey var, kazanmakta, kaybetmekte. Genel olarak mutlular. Tabii ki mutlular. Genel olarak çoğu tahminim geliyor ama gelmeyince de insan üzülmüyor değil. Bunu da samimiyetle size söylemek isterim. Ama söylediğim yani bizim benim grubumda tahminlerim büyük yüzdeyle gelir. Güzel bir şekilde de kazanırız. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Tamam. İçiniz rahat olsun. Bana güvenle alakalı en ufak tereddüt duymayın. Grubuma katılmak isteyenler de V I P grubumda e, YouTube'da açıklama kısmında linkler var. Telegram'dan ya da Twitter'dan direkt bana mesaj atarak ulaşıyorsunuz güzel insanlar. Hani cumartesi gelmedin, kaybettin muhtemelen, öyle gözüküyor. Pazar günü en azından grubuma gel, nasıl kazanılıyormuş gör. Tamam mı? Hadi hepinizi seviyorum. Ben Alper Forza.